Gidiyoruz. Nerede park? Hadi göster babana. Gel tut babanın elini. Hadi. Belinda geldin mi parka? Hani paran var mı? Göster paranı. Bitti mi? Yetecek mi o para? Tamam hadi gel gidelim, parkta çıkarırsın gel. Gel hadi. Gel parkta çıkarırsın gel. Gel parkta çıkarırsın Belinda. Hani nerede park, göster bana, ben görmüyorum. Aa, Belinda parka kavuştu. Belinda parkına kavuştu. Aferin Belinda'ya. Belinda parka kavuştu. Belinda, hangisini istiyorsun? Onu mu istiyorsun? Şuraya gidelim mi? Bak bak. Belinda. Şuraya gidelim mi? Bak orada. Arkadaşlar şu an Belinda'yı buradan içeri koyacağım. Diğer taraf çok uzundu. Ben çok yoruldum. Gerçekten Belinda yorulmadı ama ben çok yoruldum. Gel Belinda. Gir buradan içeri. Bak gel, sana yol gösteriyorum ben. Al. Gir hadi. Evet hadi gir bakalım. Hadi bakalım. Gir anneciğim gir. Gir hadi. Evet hadi gir, ben de geliyorum yanına. Ya çok güzel ya. Hadi gel bakalım. Bak bak şuraya çıkalım mı? Çık oraya. Çık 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 Tontiş. Tontiş bekle beni. Bekle beni Tontiş. Burada neler varmış? Ah. Tontiş gel. Burada bir şey yok ama eğlenebileceğim bir şey yok. Bak bak buraya çıkalım Belinda. Gel gel. Aa, buraya ben seni koysam ben nasıl çıkacağım? Gel. Çık bakalım. Çık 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 çık. Hadi bakalım. Bak şuraya. Oraya gelelim dur. Çık şimdi. Çık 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 çık. Aferin kızıma. Arkadaşlar şu tarafta bir şey var. Oraya doğru gitmeye çalışıyoruz biz. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Gel bakalım. Çık bakalım annem. Bak bak Belinda. Şuraya çıkalım gel. Anneciğim böyle böyle çıkacağız işte gel. Hadi. Burayı da sen çıkmayı denesene. Belinda dur hele. Şurada ne varmış? Burada ne varmış? Merak ettim. Acaba? Şu, efendim geldi mi? Hadi bak şuraya gidelim hadi gel. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel ver bana elini. Hadi gel atlayalım orada gel. Atlayalım gel. Gel.
Sen buraya çık Belinda. Şuraya çık. Bak buraya çık. Buraya atla hadi. Ben seni tutacağım buradan, tamam mı? Dur buraya toplar koyalım. Daha fazla top koyalım. Hadi atla bakalım. Gel hadi. Hadi. Bir, iki, üç. Atla. Ya <laughs> arkadaşlar korkuyor Belinda ya. Çok korkuyor atlarken. Belinda burada en çok bu top havuzunda eğlendi arkadaşlar. Bir, iki, üç. Atla. <laughs> Ya ben seni şimdi havuzun içine gömerim ya. Havuzun içine gömerim seni ya. Ne var? Aa, burada da bir top havuzu var Belinda. Gel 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 çabuk bak. Bak gel buraya atlayalım hadi. Gel hadi. Gel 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 koş. Belinda hadi koş. Hadi. Gel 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 anneciğim. Hadi bakalım, gel bakalım. Hadi. Çık oraya. Çık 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 çık. Arkadaşlar şimdi Belinda buraya atlayacak. Buraya atlayacak. Atla bakalım. Bir, iki, üç, atla. <laughs> Ya. Çok güzel. Hadi atla bakalım. Gel. Bir, iki. Bir, iki, üç. Şimdi. Evet.
Aferin.
Ya.